Burası. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Biz Zehra Demirli'ye bakmıştık. Kim soruyor? Ben soruyorum. E, ben fotoğrafçıyım. Biz buraya fotoğraf çekmeye geldik. Kendisi de asistanım olur. Evet, ben asistanım. Yalnız bize öyle bir bilgi verilmedi. Müdür hanım da şu an burada değil. Senin şu bilgisayarda şu arama şeylerinden var mı? Var. Yaz bakayım oraya mağdur Yaz. Yaz. Ne diyor? Yılın fotoğraf istiyor de. Kendisi ünlü bir fotoğrafçı. Sen şimdi şunu. Böyle memur gelmedi, amir gelmedi uğraştırma biz. Haydi. İkinci kat hemşirelere sorarsanız yönlendirirler. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Adımı söylemesen daha iyi olmaz mıydı? Her yerde kameralar var. Bir şey fark etmez. Eskiden çok gelirdim böyle yerlere. Niye? Fotoğraf çekmek için sohbet için. Yalnızlık zor. Soru yalnızlık değil. Unutulmak. O mu sence karısı? Çok unutamıyorum. Zehra Hanım yine kapatmışsınız perdeleri ama. Kaç kere söyledim size. Teybi kapatmayın. En sevdiği türküdür. Uyanır uyanmaz açar. Uyunca da biz kapatırız. Pek eğlencesi o. Hem hatırlamasına da yardımcı oluyor. Hatırlamasına mı? Evet. Zehra'nın mazermir. Bayağı da ilerledi hastalığı. Peki. Teyzeciğim merhaba. Mahur ben. Bu beyefendinin adı da Celal. Nasılsın? Hoş geldin Celal Bey oğlum. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Neden şaşırdınız? Celal Bey'i çok eskiden tanırım ben. Pardon bilmiyordum ben. Benim için problem değil. <Sessizlik>